Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu sıcaklarda vazgeçemeyeceğiniz soğuk çay. Hepimiz hazır alıyoruz. Yani almayan ev, her eve e, hazır çay mutlaka giriyordur. Ama ben o çayları bir türlü içemiyorum. Çok denedim. Belki içebilirim. Çocuklar içerken bir ucundan falan. Arkadaşlar içemiyorum ama kendi yaptığım karpuzlu çaya bayılıyorum. Sizler de bundan sonra artık bu çayı yapmak için fırsat kollayacaksınız. Her karpuz aldığında aa yarısını bir çay yapıvereyim diye düşüneceksiniz. Çok pratik, kolay bir tarif arkadaşlar. Başlayalım. Malzemelerimiz bu boyutlarda bir karpuz arkadaşlar. Bir su bardağı bildiğimiz siyah çay. Bir su bardağı toz şeker. Sonra bir çay bardağı kadar hibiskus, nar çiçeği, bir tane tarçın, yine bir tutam karanfil arkadaşlar. Şöyle. Öncelikle bir çay bardağı kadar hibiskus içine atıyoruz. En altı özellikle bitki çaylarını atıyorum arkadaşlar. Nar çiçeğim, tarçınımız, karanfil, hepsini atıyorum. Ve siyah çayımız. Bütün hepsi bakın bitti. Önceden kaynattığımız suyun üzerine döküyoruz arkadaşlar şu şekilde. Bildiğimiz çay demler gibi demleyeceğiz arkadaşlar. Çayımız bu şekilde demlen, demlenirken biz de karpuzumuzu hazırlayacağız. Böyle kapağını kapatalım. Evet, çayımız böyle. Daha büyük doğramayacağım. Çünkü katı meyve sıkacağından geçireceğim. Önceden rondodan geçiriyordum arkadaşlar. Ee, şey yapıp rendeleyip o birazcık çok yorucu oluyor benim için. Bir de şimdi yeni ameliyat oldum arkadaşlar. Biraz daha riskli bu durum. O yüzden kendimi yormayacak şekilde katı meyve sıkıcı, eğer sizin yoksa elekten geçirip çekirdeklerini ayırıp e, rondodan da geçirebilirsiniz. Geçen seneki yaptığım soğuk çayları o şekilde yaptım. Özellikle karpuzlu çayı.
Ama bu daha güzel oldu. Yani robottan geçirmek benim için çok pratik oldu. Daha sık yapabilirim artık hani. Şimdi oğlum anne diyor bu hafta diyor e, köye gitme durumum var. Hafta sonu köye gideceğiz. Anne gitmeden yine yapar mısın? <laughs> Şeklinde bir teklifleri var bakalım. Bir de e, hazır aldığımız çaylarda ne var? Tam bilmiyoruz. Ama bu çayımızı gönül rahatlığıyla çocuklarınıza içirebilirsiniz. Kendiniz de rahatlıkla içebilirsiniz. Ben içemiyorum. Ee, hazır çayları. Arkadaşlar ben katı meyve sıkacağını kullanacağım. Bakın bu şekilde içine alabildiği kadar ekliyorum. Aslında küçük de doğramaya da çalıştım ama çok da küçük doğrayamamışım arkadaşlar. Daha da küçük doğranabilir. Arkadaşlar karpuz suyumuz hazır. Bakın bir kepçe. Önce böyle bir kapımın, kabımızın içine bir su bardağı şekerimizi ilave ediyorum. Ve demlenmiş olan çayımızı da döküyorum ki onun sıcaklığı ile erisin şekerimiz. İki gün önce yaptım. Biraz şekerini, oğlum şekerli seviyor diye fazla katmıştım. Of, çok güzel oldu bu arada. Biraz daha bunun içine sıcak su katacağım arkadaşlar. Kaynamış suyum var burada. Ay buradaki biraz daha aromasını alsın. Rengi ne kadar güzel olmuş. Hem çayın kendi demi var, hem hibiskus var arkadaşlar içerisinde. Hemen bunu bir ilave edelim. Çayımızın içine. Hala karışmamış. Biraz daha dem.
Arkadaşlar bakın çayımızın şöyle göstereyim aromasını. Hemen kaplarımızı dolduruyorum. Bütün sürahilerimiz dolacak herhalde. Evet, bu kez karpuz soğuk olduğu için çabuk soğudu. Şimdi yine de içine buz katacağım içerken. Arkadaşlar hazır çiçeklerimiz bakın. Şöyle buzlarını da ekleyelim. Benim karpuzum dolapta olduğu için arkadaşlar çok çabuk soğudu. Eğer karpuz dışarıdaysa biraz daha soğuması geç oluyor. Çayınızı daha önceden yapıp demleyip soğutup içine katarsanız çabucak içebileceğiniz bir çayınız olur. Bir saatte hazır olur çayınız arkadaşlar. Çocuklarım beni bekliyor şu an. Yani böyle güvenle çocuklarınıza içirebileceğiniz, kendiniz de gönül rahatlığıyla içebileceğiniz çok güzel bir karpuzlu çay. <laughs> Bardağımız da onun uyumlu oldu. Ay, bir tadına bakalım. Biraz önce ılıktı. Buzunu karıştırmak gerekiyor. Böyle. Gerçekten de enfes bir tat. Yani gerçekten de ben hazır aldığımız meyve sularını içemiyorum. Kokusu bile beni rahatsız ediyor. Bilmiyorum, böyle astım rahatsızlığım var. O yüzden birçok kokulara hassasiyetim de var. Ama bu çay bir başka gerçekten. Bana göre birazcık şekeri fazla. Çocuklar şekerli seviyorlar diye azıcık kattım. Şekerini biraz daha az yapabilirsiniz. Onun dışında enfes. Mutlaka deneyin. Bu soğuk şey, bu sıcak havalarda sizi böyle ferahlatacak. Gerçekten de ferahlatıyor şu an. Ee, içtikçe ve buz da olduğu için başka bir şeye ihtiyaç duymuyorsun bence. Eh, mutlaka deneyin. Karpuzlu çayımız hazır. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Mutlaka yorum yapın arkadaşlar. Yorumlarınıza çok ihtiyacım var. Her yorumunuza ayrı ayrı özenle cevap veriyorum. Bir de ilk haftalarda hype puan verebiliyorsunuz videolarıma. Hype puan verdiğinizde ne oluyor? Videolar öne çıkıyor. Ee, daha çok kişi izleyebiliyor ve daha çok kişi karpuz çayı içecek. Bu E, karpuz sezonu geçmeden <laughs> hemen herkese yayalım. WhatsApp'ta e, hikaye yapalım. Gruplarda paylaşalım lütfen videomu. Çok teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Rengarenk hobi evimde kalın. Hoşça kalın. Görüşürüz.